Bu mami.
Ertuğrul ne yapıyorsun anneciğim?
Mami.
Arabalarını mı döşüyorsun?
Evet.
Aferin.
Bu da.
Evet, onu da oraya koy.
Bu.
Şimdi kırmızı arabamızı onu aşağıya koy. Aşağı rafa koy. Evet, ambulansımızı da koyalım. İtfaiyenin yanına koy. En aşağıya koy onu. Ambulansı en aşağıya koy. İtfaiyenin yanına koy. Evet. Şimdi gri arabamızı park ediyoruz.
Uçan.
Uçağın yanına gri arabamızı park ediyoruz.
Evet.
Şimdi hangisini? Onu en aşağı koy. Evet, çok güzel müziği de var değil mi?
Hı?
Müzik de çalıyor. En aşağıya koy onu da. Ambulansın yanına koy onu da. Büyük arabalarımızı aşağı park edelim. Hadi koy. Koy aşağıya. En aşağıya koy. Evet. Şimdi kırmızı arabamızı park ediyoruz. Evet. Girdi mi arasına? Tamam. Olsun olsun, çalsın müziği, bir şey olmaz. Koy. Heh, tamam, kapattık düğmesinden. Koy yerine şimdi.
Adam. Bacana.
Evet,
Ana.
şimdi beyaz arabamızı koyduk. Ne olmuş ona? Tekeri mi kırılmış?
Teki. Ya.
Aa, Ertuğrul'un traktörünün tekeri kırılmış. Tamam, onun yenisini alalım bir tane daha. Onu bana versen. Ver onu bana. Yenisinden bir tane daha alalım ondan. Ver.
Patete.
Evet, markete gidip yenisini alalım. Ver onu bana şimdi. Hadi öbür arabalarını park et şimdi.
Ya.
Hadi şimdi park et yeni araba, öbür arabalarını.
Tamam.
Evet. Şimdi siyah arabamızı koyduk. Ne renk koyuyorsun şimdi? Beyaz arabasını koyuyor Ertuğrul. Şimdi kırmızı otobüsümüzü koyduk rafa. Yanına da kırmızı taksimizi park ediyoruz değil mi? Evet, çok güzel arabaları var Ertuğrul'un. Evet, şimdi siyah arabamızı. Hadi bütün katları dolduralım, tamam mı?
Çıkmış.
Bütün katlara araba koyalım. Evet, kırmızı arabamızı da beyaz arabamızın yanına koyuyoruz. Şimdi büyük kırmızı Ferrari'mizi koyduk. Şimdi hangi arabayı koyacaksın? Hadi kırmızı bir araba daha koy.
Buna niye yok?
Tamam, başkasını koy o zaman onun yerine. Evet, şimdi mavi arabamızı tır kafasında koyuyoruz. Şimdi hangi arabanı koyacaksın?
Bu.
O yeşil bir tır kafası daha.
Ducan.
Evet, çekici değil mi? Tır çekicisi.
Baba da diyor.
Evet, çok güzel. Bir daha koy. Şimdi başkasını koy.
Baba da diyor.
Bak burada bir de mavi var kocaman.
Bak baba. Baba da bina.
Al bunu koy. Bak şu maviyi de koy büyük.
Baba da bina. Ben da bina. Sen de bina olur.
Tamam. Hepimiz bineceğiz o arabaya, gideceğiz değil mi?
Ha?
Hepimiz mi bineceğiz o arabaya?
Aycan bin.
Biz büyüyüz. Nasıl sığacağız onun içine?
Çek. Bin.
Tamam.
Olur.
Olur.
Buna benim vermez.
Evet. Kırmızı yarış arabamız. Şimdi onu koyuyoruz. Koy hadi.
Bunu?
Onu nereye koyacaksın? Yarış arabası o. Tekerleri sallanıyor değil mi?
Ha?
Tekerleri değişik bir arabaymış o. Hadi koy onu da rafa. Onu da hangi rafa koyacaksın? Kaçıncı kata rafa koyacaksın? Hadi göster bana hangi rafa koyacaksın onu? Tamam, onu da oraya park et.
Tamam işte.
Yukarı mı koyacaksın? Tamam, onu da yukarı koyalım.
Oldu.
Şimdi kırmızı büyük, büyük arabamızı koyuyoruz. Evet, şimdi hangisini koyacaksın?
Bu baba ne?
Siyah küçük taksi.
Bu da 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 da.
Traktör.
Bisik.
O da bir jip değil mi?
Bisik.
Evet.
Bu ne?
O da bir jip galiba o da.
Cip.
Evet.
Bu cip.
Evet.
Cip çok güzel.
Evet, hadi koy.
Bak. Bak da.
Şimdi üst kata koy. Orası doldu. Birinci, ikinci katı doldurduk. Şimdi ya aşağıya koy. Yukarıya koy şimdi artık. Üst kata koy. Üste koy artık anneciğim.
Cin.
O ne? İtfaiye mi?
Cin.
Tamam. Evet, üçüncü katta dolmak üzere değil mi? Şimdi en aşağıya da koy. Birinci kat boş kaldı. Birinci kata da koy.
Bir bu bir.
Tamam, orası bitti. Şimdi en aşağıya koy bir de.
Aa. Patates.
Tekeri mi patlamış? Tamam olsun. Tamir etsin sonra abi onu.
He?
Hadi koy şimdi yerine, onu abi gelince tamir etsin.
Tamam.
Şimdi de en alta koy. En alttaki yer de boş. Bak en alt parka da koy. En alt rafa da koy arabalardan.
Hop.
O düşer oradan. Aşağıya koy onu. Aşağı koy. Düşmesin. Tamam. Bir de aşağıya koy.
Hop.
Düşüyor bak, aşağı koy onları. En alttaki rafa koy.
Bu.
Evet, oraya koy onları.
Bu baba ne?
Babaanneye mi gideceksin onunla?
Ha?
O arabaya binip babaanneye mi gideceksin?
Bu baba.
Tamam, o babanın olsun.
Bu baba benim.
Hadi.
Bu ne?
Küçük araba, onu da koy.
Bir. Bu iki.
Evet, koy hadi onu da.
Bu üç iki.
Evet.
Üç iki. Buna. Buna.
Koy onu da. Yukarı koyabilirsin onu. Tam oraya koy. Aferin.
Baba.
Şimdi en aşağıya da koy. Evet. Şimdi mavi küçük bir arabamız var. Onu da koyuyoruz. Koy onu da. Hadi rafa koy artık onları.
Tam.
En alt katta dolmak üzere değil mi Ertuğrul?
Doğru.
Doluyor mu? Evet. Şimdi yukarıya koyalım. Bir de en üst kaldı boş. Şimdi en üste koy bir de. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Bir de en üsttekilere de koy.
Al.
Hadi en üste koy anneciğim biraz da.
Diyor.
Ne?
İki diyor. İki diyor.
Ha, giriyor mu altına? Tamam. Orada dursun o. Şimdi yukarı rafa koy. Yukarıda boş kaldı. Bak ayağa kalk. Kalk ayağa. Evet, gri bir arabamızı koyduk şimdi. Yeşil. Yeşil taksimizi koyuyoruz. Ortasına koy. Üzerine koyma. Kayar o zaman. Kaza yapar arabalar aşağı düşerse kırılır. Yanına koy.
Diyor.
Düşüyor mu? Yanına koy o zaman. Hadi al onu hemen yanına koy. Hemen yanına koy paşam. Aferin bebeğim. Hadi başka arabalarını da koy hemen. Daha bak bir sürü arabam var.
Tek.
Dökebilirsin. Yere dök. Dök dök dök. Hepsini dök hemen çabuk. Evet hadi koy şimdi.
Bir.
Evet, otobüsü de koy yukarı. Bak yerde mavi otobüsün var. Onu da yukarı koy.
Tayo.
Evet. Otobüsümüzü de koyuyoruz şimdi. Mavi bir otobüs.
Evet. Az kaldı yerimiz değil mi? Dolmak üzere parkımız. Parkımız biraz sonra dolacak. Ertuğrul'un katlı otopark yapmış oldu raftan. Bütün arabalarımızı park ettik değil mi Ertuğrul?
Hospital.
Az kaldı evet. Park dolmak üzere şimdi.
Abdan da
Evet, alan da orada dursun.
da
Evet, ortada boşluk kaldı, oraya da koy. Ortada bak boşluk kaldı, oraya da koy. Otobüsün yanına koy. Otobüsün yanına da koy. Otobüsün yanında boşluk var bak orada. Evet, otobüsün yanına da koydu araba Ertuğrul.
Patates.
Treni de yukarıya koydu.
Bu
Öbür arabayı da öbür tarafa koy bak, bu tarafına. Bak o kenarına koy boş. Saksının bu tarafında boşluk var. Yok, yukarı yukarı en üste koy. En üste koy. Tamam. Hadi kenarına biraz daha koy. Ondan sonra bitiyor zaten. Doldu, yer kalmadı.
hı?
Değil mi? Yol doldu artık, yeri kalmadı. Yukarıya da koy. Evet, doldurduk mu?
Bir
Bitti mi artık yer?
hospital.
Tamam, doldu artık. Hadi bay bay de artık buraya. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Biz arabalarımızı park ettik. Bay bay.
Bye bye.